L G S iki bin yirmi beş beşinci soru şöyle. Aşağıda bütün yüzleri eş birim karelerden oluşan bir küpün açılımı verilmiştir. Bu açılımda mavi renkli şeklin K N doğru parçasına ve N M doğru parçasına göre yansıması sonucu. Tamam. Burada burası olur arkadaşlar. Burasının tamamı olur. Bir de böyle burasıysa şurası olur. Sonra burada burası olacaktır yansıması. Sonra bir birim boşluk şurası olacaktır. Sonra iki birim boşluk. Pardon, tam tersi şöyle olacak. Şu şurası olacaktır. Şimdi bu bakıldığı zaman kapatıldığında, bakın kapatıldığında burada hangisi oluyor? Burası kendisi ise şöyle tamam. O zaman burası evet, burası, burası tamam, bu tamam. Şöyle şöyle. O zaman A şıkkı arkadaşlar. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. Evet. Tamam. Olay bu yani.